Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Survivor tekli tekliye devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm? Galiba altıncı bölümde falanız. Abone olmayı unutmayın, iyi seyirler. Geçen oynayamamıştım. Şimdi biraz daha oynamaya çalışacağım. Oo, yanımızda şey var. Kareli. Hadi buradan bir naginata gelir mi? Gelmez ki zaten. Bunu bırak bunu. Bize var. Ama birisi ölmüş ki ya. Orada adam vardı, vurdum indi vallahi. Hadi ya, tüfek <laughs> versus tüfek. Ama ben vuramıyorum sana. Olmaz ki zaten. O adam ölmez. Demiyor mu ben oyunda hile var diye? Ama hile var abi. Hani hile olma şansı yüzde yüz yani. Baksanıza, vuruyorum vuruyorum. Ben de çok vurdum. Buradan nereye gitsek? Şunları alalım. Hadi bize adam göster adam. Kill leader olalım. Arkadaşlar abone olsanız videomun devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın. Şuranın içinde ne var?
Tamam, iki level kaldı. Güzel. Ha, buradan çanta çıkma ihtimali yüzde yüz. Her zaman A K kırk yedi çıkıyor. Buradan. Çok garip. Başka şeyler de çıksın. Benim için iyi ama. Alta. Tamam, şurada bir şey var. Allah, görmedim. Gelsin buraya tüfek vuracağım. Abi tek ben öleceğim ortada ya. Güzel de tarıyor. Bir tane hap bas. Allah, o ne? Öleceğim, o ne öyle? Bak canıma bak. Sen ne biçim nişancısın? O ne yapıyor? Şimdi şuradan bir çekiç gelirse E olacak. Ve X var. Alalım. Çekiç çıkar mı? Çıkar. Silah. Aa, çekiç. Çok güzel oldu. Hadi gir içeri. P üç sıfır L ile. Adam gözükmüyor. Allah yanı bunu al. Al bunu. Bunun yerine bunu alsak ağacı.
Şimdi ölürsek hiç iyi olmayacak ama. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. beş yüz abone, ay yok beş yüz izlenmeyim miydi? Onu siz daha iyi bilirsiniz de yine de çok teşekkür ederim. Abone olmanızı devamını dilerim yani. Hadi. Çok pis yendik. Ama elimdeki tabanca ya çok tarayıp kendini yavaşlatmadığı için daha kolay öldürmesi, hız da daha iyi olduğu için yani bu kazanıyor bence. Hadi arkadaşlar ya kask bulalım. Kask gelir mi? Gelir bence. Şurada birisi var. O yüzden bas şunu dal. Nerede? E, ama ses geldi. Gel. Ama bak bu ölmedi. Vay be. Ne de alırız adamı. Yok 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 bunu değil. Bir tane sargı var. İyi hadi kaskı da alalım ya şeye. Adam oyunu bilmiyordu. O yüzden galiba. İçeride biri var galiba. Allah elimde patladı. Hayır git. Elimde patladı. Bas bunu. Tamam. Hadi arkadaş olalım ya. Hayır yapma.
Bozayı tamam birazcık dur. Tak tak. Dur. Oh hele şükür. Adam ölmüyor ki. Dur. İlk yardım çantası. Seviye. Bunları al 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 al. Dur dur dur. Adamın kaskı. Hayır öleceğim öleceğim. Çok verimli gidiyor bence arkadaşlar. Hadi bir kez birinciliği getirelim ya. Kaybedip duruyoruz. Allah. Ama abi sen de baksanıza. Çok güçlü adam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani ne oluyor yani? Su teli teli adam yani biçti bizi abi. Ne biçim tak tak vuruyor öyle. Tamam sen de Nosin Negant olsa neyse de. Aa şuraya gidelim. Şuradan bir Naginata çıksa çok sevineceğim de. Benim işim gücüm Naginata abi. Hem büyük hem böyle değişik bir katana tarzı. Nasıl bir şeyse çok güçlü kılıyor kendisini. Gerçi ben bunları anlatırken yok. <laughs> Yani. Hadi burada dolu mu? Değilmiş. Eagle'ı alsaydık çok iyi olacaktı. Eagle, Eagle. Tabanca var ya. Ama o da keskin nişancı silahı gibi ya Eagle'da. Hiç belli olmuyor. Sapsarı değişik. Bak. Bak gel arkadaş olalım. Öleceğim öleceğim.
Aa, gemeriyor mu? Sanki sen bir YouTuber'sın ya. Bu yalancı üçkağıtçı. Baksanıza arkadaşlar, ismini Gamero koymuş. Yani sen Gamero değilsin. Gamero. Dur ya, elimi kıtlatayım. Gelmedi. Yok. Şuradan soda içelim. Hayır ya, alan geldi ya. Neyse gidecekmiş. Şuraya doğru gidelim bakalım, şuralara doğru. Burada kırmızı şeyden var mı diyecektim. Varmış. Çok iyi bence. Allah. Ben seni tüfekle mi yensem acaba? Uy, ben çok iyi oynamaya başladım. Vallahi ben çok iyi oynamaya başladım bu sıralar. Ölüp duruyorduk. Ana adam da A V M S mühimmatı var. Sen de A V M silahı olsaydı. Ya burada kayan yıldız yok, çok güzel. Ve tak basıyorum. Buradan O T otuz sekiz kalibre çıkmasının... Dur dur, doldur mermiyi. Kardeş bak. Benden kaçma. Alırım ki. Alırım ki sekiz x'e. Mermilerin arasından geçti ya. Sen Matrix misin? E. Hadi. Ya vuramıyorum ki adamı. <laughs> Adam. Adam oyunu bilmiyor. Yes. Şurada adam. O adam orada. Gel, nereye gittin? O adam buraya gelsin çünkü canı çok az. Az önce yanında şu varili patlattı. <laughs> Ben de sargı sesi geldi zannettim. Aa, üç level çanta. Oo. Çok güçlüsün. Olmaz. Çok güçlüsün.
Hayır hayır. Baksana adama tek attı, görüyorsunuz. Hayır. Hayır. Yok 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 yok, çok vurdu. Çok güçlü. Aa, kurtulamaz belki benden. Ya hayır abi ama çok güçlüsün. Seni yenemem ki. Nasıl yeneyim? Baksana adam S V'yi nereden bulmuş? Yani S V doksan sekiz normalde orada çok nadir bulunuyor. Adam direkt cart curt girmiş. Neyse biz buradan bir P yüz sıfır L'mizi alalım. İçimden dedim ki buradan çift çıkabilir mi dedim. Çift çıktı ya. Şansa bakar mısınız? Bunu al. Sen şunu da al. Şu yok, niye Neonoid'i çıkardım? Bunu bir bas. Bundan al. Dur. Yeterli alan yok. Tamam, şimdi P yüz sıfır L ve çift K C'miz var. Bence güzel. Şu anlık iyi gidiyoruz. Ama o adam nasıl bir şeyse o S V ile bizi çok kötü eledi. Yani adam belki intikam almak için şey yapmıştır ama bilmiyorum yani. Hiç belli olmaz. Şurayı bir aç. Ben iki mermiyi al. Şuna, şuna. Allah. Şunu niye şey yaptık? Tamam, sekiz x çıktı, güzel. Hadi hadi bir üç level çanta ver bana. üç level çanta. <laughs> Çanta çok lazım ama arkadaşlar. otuz mermili otuz dört mermi. Tamam. Dur. Hap bas, şunu da basacağım.
Bas bunu. Basalım şey P yüz sıfırlarımızı. Yok, bundan mı bassak? Dur, kaç kişi var harita? Harita şöyle olduğunda oranın yakınlarında bozalım. Yani gömelim bu hapları, yiyelim. <laughs> Yani o hapları o zaman yiyelim. Bu arada P yüz sıfır L daha uzun fark ettiyseniz. O zaman niye bunun mermisi daha az? Değil mi? Bu tarra atıyor. Bu atıyor. Ama mantıklı abi yani. Ben de tam buraya biri gelmemiştir diyorum. Noob yiyor. Şunu terfi etti. Kill lider. Oh. Şunun ikisini de bassak mı bilmiyorum ama. Oh, S V burada. Hayır ya, S V'yi biri almış. Bana vurmayın. Sizinle arkadaş olmak istiyorum. İyi o zaman, bunu siz istediniz. Vahahaha, ne oldu, öldüm. Ben bunu niye basıyorum? Hadi bak, canım az kardeş yani. Böyle bir açayım, ne çıkacak.
Hadi ya. Bunlar... Abi bak git başımdan ya. Anca mermisini de ama ben de doldururum bak. Aa, mermisi gitti. Ya hayır ya. Dur o zaman. Bunlar tek attı. Adamlar vuramıyor. Beni niye vuruyor? Bundan sonra hep oraya gideceğim. O S V çıkan yere. Çünkü S V çıktığı için. Vur kardeş. Baksanıza abi. Adam yani adamı perişan etti. Sen hiç yapmadın mı? <laughs> Baksanıza abi player. Tamam ben tek oynayıp tek oynaya gireyim. Nerede? Ben nerede doğdum? Ha bura. Tamam biz buradan bilmiyorum ne çıkacağını. İşte belli olmaz. Güzel. Bunu al. Şimdi git sen şuraya. Burayı görüyorsunuz değil mi? Burada S V çıkıyor. Sonra ya ben senin hiç mermimi harcamak derken tekledi bize. Tamam diğer oyuna geçelim. Ne var bunda? Yok ya bir yakın doğduğumuzda öyle girip çıkalım. Yakın şu an biraz. Ama S V olup olmadığını bilmiyorum. Olup veya olmamak zorunda yani. Ya olacak ya olmayacak bilmiyorum. Bence olsun. Ama ben de S V'yi çok iyi kullanıyorum denemez ama. Bilmiyorum. Hadi S V.
Mark çıktı onun yerine, şaka şaka. Buradan sarılı altın bir kapsül gibi böyle bir yer görüyorsunuz değil mi burayı? Öyle bir yerde sarılı olacak. Burada birisi öldü. Kim o? O canım az ya. Tamam, diğer oyuna geçelim. Ekipte oynamakta desek peki bunu? Ekiptiler noob oluyor yani. Bak burada varsa çok güzel olacak. Kimler var? Hadi biz bir inceleyelim buraları. Yok burada henüz. Burada da değil. Aa, adam. Gelsin buraya. Ya gel buraya ya. Bak sinir ettin beni. Aa, adam da tüfeği nereye vuracağını bilmiyor. Tamam, çift M üç. Nereye gittin? Kaçtın mı korkak? Evin içine girdi değil mi? Aa, evin içinde. Gel alırım onun elindeki, elindeki silahı. Şşş, ağlama. Ağlama kardeş. Alacağız Scout seni. Hiç kusura bakma. Şimdi biz de bunu M üçümüzü, değişik silahımızı. Ha, burayı kırarsanıza. Dur, şurada ev vardı. Bir dakika. Yoksa bura şey mi? Hayır ya. Olmadı ki. Bak buraya öldürmüştüm burada. Ah be. Ne günler geçti. Anca Scooter ile bir halt yapmaya çalışıyor adam. Yani bir şey yaptığı yok denemez. Bir şey yaptığı yok denemez de adam yani Scooter'e iki kez vurdu. Ben burada bir kez sargı bastım. Sonra öyle tar taradım. Sonra gitti adam yani. Şuralar Scooter'ı de iyi kullanıyorum aslında da.
Ne kadar uzağa gidebilir acaba? Scoot. İzci elitleri. Nasıl ama İngilizcem? Yorumlara yazın. Hmm, Jesus Y T YouTuber diyor. Şimdi burada bu evde birileri var mıdır? Ne dersiniz? En azından şöyle geçiş yapma. Ne? Aa, orada birisi var. Dur bir dakika, ben bunu öldürüp eşyalarını toplayayım. Dur ya. Dur bir dakika. Tamam, gel iyileştireyim şimdi. Ya senin mermin ne zaman bitecek ya? Olmuyor ki. Arkadaşlar videom bu kadardı. Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalınız ve sonraki aksiyonda görüşmek üzere.